Evet sevgili arkadaşlar, Arı Yayınları'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. TYT Son Tekrar programımızda bugün sizlerle birlikte denklem çözme konusunu işleyeceğiz. Tabii arkadaşlar yine denklem çözme çok geniş bir kavram. Matematiğin hemen hemen tamamında biz zaten denklem çözüyoruz. Buna türev integral konusu da dahil. Türev integral konusu bile bir denklem çözmeden ibarettir aslına bakarsanız. Şimdi burada tabii en basitten ele alarak işi TYT kapsamında, birinci sınav kapsamında karşımıza çıkabilecek örneklerle sınırlı tutacağız bugün. Biz içinde x bulunan ve bu x'i bulduğumuz her şeye biz aslında denklem çözme diyoruz. Buradaki x'e ne diyoruz arkadaşlar? Tabii x olmak zorunda değil. Y olur, a olur, o fark etmez. Bilinmeyen diyoruz biz buna geniş anlamda. Burada x sayısına ne diyoruz biz arkadaşlar? Denklemin kökü diyoruz. Şimdi burada en temel olarak iki tane örnek yazdım ben arkadaşlar. Birinci örneğe bakarsanız, şimdi ne yapıyoruz burada? Aslında çok basit, bunlar bildiğiniz şeylerdir en temelden itibaren. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce parantezi açıyoruz bakın birinci soruda. 3x artı 3, daha sonra 2x eksi 2 eşittir 16. Şimdi burada bizim ta ortaokul yıllarından beri tekrar ettiğimiz bir şey vardır. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa atma muhabbeti. 3x ile 2x 5x'tir arkadaşlar. Bunlar burada dursun. 3 ile eksi 2'yi toplarsanız artı 1'dir. Bu artı 1'i karşı tarafa eksi 1 olarak atarsanız da burayı 15 bulursunuz. Daha sonra her iki tarafı 5'e bölerseniz de x eşittir 3 bulursunuz. Bu denklemin kökü arkadaşlar x eşittir 3 demektir. Şimdi ikinci örnek olarak arkadaşlar çok sık bir hata yapılan bir durum vardır. Ben onu burada örneklemek istedim. Şimdi x artı 1 bölü 2 eksi x eksi 1 bölü 3 eşittir 4 olduğuna göre x kaçtır demişiz. Şimdi arkadaşlar iki kesirin arasında eksi varsa çok dikkat edeceksiniz. Çünkü burada hata yapma riskiniz çok fazladır. Ne yapıyorum burada? Öncelikle payda eşitliyorum. Burayı 3 ile, burayı 2 ile payda eşitliyorum arkadaşlar. Ve şuraya yazıyorum bakın. Ne olur burası? 3x artı 3 bölü 6 eksi, daha sonra 2x eksi 2 bölü 6 eşittir 4'tür. Bakın buraya kadar hiçbir problem yok. Şimdi nereye geldi arkadaşlar sıra? Paydayı tek olarak yazacağız. Bakın burada işte tek olarak yazma esnasında arkadaşlar şuradaki eksi işareti, iki kesirin arasındaki eksi işareti kendisinden sonraki bütün işaretleri değiştirecektir. Şunu demek istiyorum. 3x artı 3 eksi 2x artı 2 bakın. Şuradaki eksi, şuradaki eksiyi etkiledi. Gördünüz mü? Eşittir 4'tür. Burada ne elde ettim ben? X artı 5 bölü 6'nın 4'e eşit olduğunu elde ettim. İçler dışlar yaparsanız x artı 5 eşittir 24'tür. 5'i karşı tarafa atarsanız arkadaşlar x eşittir 19 bulursunuz ki bu denklemin kökü 19 demektir. Arkadaşlar üçüncü örneğimiz yine birinci örneğimize benziyor ama minik bir farkı var, sonra göreceksiniz. Önce parantezleri açıyoruz bakın. Burası ne oldu arkadaşlar?
2x eksi 6 artı 3x eksi 3 eşittir 5x artı 1 oldu bakın. Şimdi buradaki işlemi yaparsanız 5x eksi 9, burası da 5x artı 1. Eğer bilinenleri bir tarafa atarsanız, bu 5x'i bu tarafa atarsanız 0, eksi 9'u karşı tarafa atınız 10. Bakın ne elde ettik arkadaşlar? 0 eşittir 10 elde ettik. Bu bizim için özel bir durumdur. Şimdi bu durumda şuna bakacaksınız. 0 eşittir 10 eşitliği doğru bir eşitlik değil, değil mi arkadaşlar? O zaman bu denklemin çözüm kümesi arkadaşlar boş küme demektir. Çözüm küme boş küme demektir. Bu özel bir durumdur. Görüyorsunuz x'ler bir yerde kayboldu ve doğru olmayan bir şey elde ettim. Burada şöyle bir şey de karşınıza çıkabilir. Onu ben ayrı bir soru halinde yazmadım. Burada ifade edeceğim. Şimdi gene bu işlemde bakın gelirsiniz buraya kadar x'ler birbirini götürür ve sonuçta ne bulursunuz? Örneğin 10 eşittir 10 bulursunuz. Yani burada doğru bir şey bulursunuz. Bu durumda da arkadaşlar bu denklemin çözüm kümesinin bütün gerçel sayılar olduğu anlamına gelir. Yani x yerine ne yazarsanız yazın bu denklem sağlanır demektir arkadaşlar. Bu iki duruma dikkat edin. Şimdi sıradaki örneğimiz yine bir denklem vermiş bize. Bu denklemi sağlayan x değeri kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar burada bakın, eğer payda eşitlemeye kalkarsanız, paydadan itibaren ele alıp bu işlemi düzenlemeye kalkarsanız bir hayli yorulursunuz. Biz burada bakın şöyle bir işlem yapalım. Daha daha basit, pratik bir işlem yapalım. Şimdi Türkçe konuşuyoruz bakın. 1'in üzerine ne toplarsanız 3 bulursunuz arkadaşlar? 2 değil mi? Demek ki şu kırmızı çerçevenin içi neymiş? 2'ymiş. Şimdi tekrar aynı cümle, benzer bir cümle kuruyorum bakın. 12'yi neye bölersem 2 bulurum arkadaşlar? 6'ya. Dolayısıyla şuradaki kırmızı çerçevenin içi de neye eşitmiş? 6'ya eşitmiş. Şimdi içeride devam ediyorum. 1'in üzerine ne toplarsanız 6 bulursunuz? 5 toplarsanız değil mi? Demek ki bakın şuranın da içi 5'e eşitmiş. Evet, burada bir hayli çarşı karıştı. Dışarıya çıkalım. Demek ki 5 bölü x eksi 3'ün arkadaşlar 5'e eşit olduğunu buluyorum ben. Burada normalde içler dışlar çarpımı yaparsınız ama gene Türkçe konuşma taraftarıyım ben. 5'i neye bölerseniz 5 bulursunuz? 1'e bölerseniz. Arkadaşlar x eksi 3'ün de 1 olduğunu elde ettik bakın. Demek ki x kaçmış bakın? 4'müş. Böyle pratik bir şekilde bu işlemi çözebilirsiniz. Tabi burada yeterince pratikleşirseniz bu işlemi çok rahat, hiç kalem kullanmadan kafadan bile çözebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tabi hep klasik soru çözecek değiliz. Şimdi son yıllarda ÖSYM'nin yine sormayı sevdiği bir yeni nesil soru mantığı var bakın. Şimdi ÖSYM bir tanımlama yapıyor gene. Diyor ki ben üçgenin içine bir x sayısı yazarsam diyor, bunun sonucu x'in bir fazlasına eşittir. Çemberin içine bir x sayısı yazarsam da bunun sonucu üçgenin içine x artı 1 yazmışım, 10'a eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar tabi burada üçgenin içindeki x, x artı 1'e eşitse ben şuradan eşittir diyerek devam edebilirim. Peki üçgenin içine x artı 1 yazarsam ne demektir? X artı 1'in bir fazlasına eşit değil midir? Yani bu ne demektir bu durumda? X artı 2 demektir.
Demek ki üçgenin içine x yazdığımızda sonuç x artı 1, çemberin içine x yazdığımızda da sonuç bunun 2 fazlası yani x artı 2'ye eşitmiş. Şimdi buna göre diyor bir denklem vermiş bize. Bakın arkadaşlar üçgenin içine x eksi 1 yaz. Üçgenin içine x eksi 1 yazdığımızda ne olacak sonuç? Bunun 1 fazlası yani x eksi 1 artı 1'e eşit olacak. Artı. Çemberin içine x artı 1 yazdığımızda bunun sonucu da x artı 1'in 2 fazlası olmayacak mı arkadaşlar? İçine ne yazdıysam onun 2 fazlası. Dolayısıyla x artı 1 artı 2 eşittir 13. Bakın şimdi şu yukarıdaki yeni nesil tantanasını unutun. Karşınızda ne var artık? Klasik bir denklem var. Gördünüz mü? Böyle sormaktansa böyle sormayı tercih ediyorlar son yıllarda işte. Evet, şimdi bu denklemi çözelim. Eksi 1 ile artı 1 birbirini götürür. Ne kaldı? 2x artı 3 eşittir 13 denklemini elde ettik arkadaşlar. Buradan 2x eşittir 10 deriz ve x eşittir 5 elde ederiz. Bakın denklemi sağlayan x değeri 5'miş arkadaşlar. Arkadaşlar gene yeni nesil bir soru bakın. Yukarıdaki tabloda demiş her ardışık 3 bölmenin içinde yazan sayıların toplamı birbirine eşittir. Buna göre x artı y toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar ne demek istiyor burada? Ardışık 3 bölmenin içinde yazan sayıların toplamı birbirine eşit. Yani şu üçünün toplamı, bakın nedir bu üçünün toplamı? Kafadan yapıyoruz. 2x artı 8'dir değil mi? Eşitmiş kime? Şu üçünün toplamına. Bunların toplamı nedir arkadaşlar? X artı 9 1 daha 10, 17 mi oluyor? 17. Yine eşittir şu üçünün toplamına arkadaşlar. Bu üçünün toplamı nedir peki? X artı 10 artı y'dir değil mi? Bakın öncelikle şu ikisini ele alırsanız, buradan x'i bu tarafa atarsanız x eşittir. 8'i de karşı tarafa atarsanız 17 eksi 8 ne bulursunuz? 9 bulursunuz. Demek ki x eşittir 9'muş. Şimdi de denklemin şu parçasını düşünelim arkadaşlar. Yani x artı 17 eşittir x artı 10 artı y'yi yazdım. Zaten arkadaşlar bakın x'ler birbirini götürdüğü için burada onu da bu tarafa eşitliğin sol tarafına atarsam 7 eşittir y bulurum. Gördünüz mü? Y'yi de 7 buldum. Dolayısıyla x ile y'nin toplamı 9, 7 daha 16'dır. Sorunun cevabı C seçeneğidir arkadaşlar. Evet, gene bir yeni nesil soru var arkadaşlar sırada. Yukarıdaki tablo verilen işlemlere uygun olarak dolduruluyor. Buna göre x kaçtır demiş. Arkadaşlar ben ne yapmışım? X ile başlamışım bakın. En üst karenin içinde x var. Şimdi bunu 2 ile çarp diyor bana. Dolayısıyla buraya 2x yazdım. Daha sonra üzerine 16 topla diyor. O zaman buraya da 2x artı 16 yazmış oldum. Şimdi diyor ki bunu 3'e böldüm. Dolayısıyla 2x artı 16'yı 3'e böldüm. Bir de baktım sonuçta karşıma x artı 1 çıkmış. Alın size klasik bir denklem sorusu. Bakın aslında yeni nesil sorularda arkadaşlar farkındaysanız yani şu var. Yani sadece buradaki denklemi bize böyle vermiyor da hikaye giydirerek veriyor. Denklemi size yazdırıyor. Çok da fark eden bir şey yok aslına bakarsanız. Şimdi içler dışlar yaparsam arkadaşlar 2x artı 16 eşittir 3x artı 3'tür.
Evet, 2x'i eşitliğin sağ tarafına atayım. X kalır. 3'ü bu tarafa atarsam 13 kalır. Dolayısıyla x eşittir 13'tür arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sırada iki bilinmeyenli denklem sistemimiz var. Bu defa karşımızda iki tane bilinmeyen var. İki tane bilinmeyen olduğu için de iki tane denklem var. Biz bunları doğru düzgün çözebilelim diye. Şimdi burada karşımıza senelerdir bildiğiniz, nerede görmüştünüz? 8. sınıfta görmüştünüz. Yok etme metodu ve yerine koyma metodu diye iki tane metodumuz vardır bizim. Biz daha çok yok etme metodunu kullanırız. Evet, buradan arkadaşlar şimdi birinci örneğimizi çözersek bakın 3x eksi y'yi 7 vermiş, 2x artı y'yi 8 vermiş. Ben bu iki denklemi direkt alt alta toplarsam zaten y'ler gitmeye dünden razı. Bakın topladığımda birbirini götürdüler. Dolayısıyla ne elde ettim bakın? 5x eşittir 15 elde ettim. Buradan x'in 3 olduğunu buldum. Şimdi bulduğum x değerini denklemlerden herhangi birisinde, hangisi sizin kolayınıza geliyorsa orada yerine yazarsınız. Mesela birinci denklemde yerine yazalım bakın. 3 kere 3 9 eksi y eşittir 7'dir. Buradan y'yi de arkadaşlar 2 bulursunuz. Dolayısıyla bu denklemde x eşittir 3'müş, y eşittir 2'miş arkadaşlar. Tabi biz bunu yazarken de şöyle yazarız. Denklemin çözüm kümesi arkadaşlar bu defa ikililerden oluşacağı için küme işaretimi koydum. İkililerde biliyorsunuz önce her zaman x yazılır. 3,2 ikilisi bu denklemin çözüm kümesidir. Şimdi ikinci örneğe baktığımda bu defa y'ler gitmeye dünden razı değil. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Y'yi gidebilir hale getireceğiz. Burada 5y var, burada eksi 2y var. Denklemleri genişleteceğim. Bunu 5 ile genişletirsem ikinci denklemi, birinci denklemi de 2 ile genişletirsem ve yeniden yazarsam bakın. Şimdi birinci denklem ne oluyor? 4x artı 10y eşittir 28. İkinci denklem 15x eksi 10y eşittir. 5 kere eksi 17 ne yapar arkadaşlar? Eksi 85 yapıyor galiba. İkisini alt alta topladığımda 10y'ler gidiyor. Bu defa 19x eşittir. Evet, eksi 85'ten 28'i çıkarırsanız arkadaşlar ne geliyor? Galiba eksi 57 geliyor. Evet, iki tarafı da 19'a bölerseniz x eşittir ne buluyorsunuz buradan? Eksi 3 buluyorsunuz. Evet, gene bulduğunuz x değerini hangisi kolayınıza gelirse, birinci denklemde kolayıma geliyor benim. Birinci denklemde yerine yazıyorum. 2 çarpı eksi 3, x yerine eksi 3 yazdım. Eksi 6 artı 5y eşittir 14'tür. Eksi 6'yı karşı tarafa attım. 5y eşittir 20'dir. Her iki tarafı 5'e böldüm. Y eşittir 4'tür. Dolayısıyla bu denklemin çözüm kümesi de arkadaşlar, çözüm kümesini şöyle yazalım. X eksi 3, y'de 4 olduğu için eksi 3 ve 4 ikilisidir arkadaşlar. Evet, bu yok etme metoduydu. Şimdi yerine koyma metodumuz var arkadaşlar. Bu sayfa biraz karıştı ama şurada küçücük boşlukta çözerim ben bunu. Şimdi x bölü 2 eşittir y'ymiş. 3x artı y de 21'miş. Şimdi yerine koyma metodu da şu arkadaşlar. Mesela birinci denklemden x eşittir 2y elde ederim değil mi? Birinci denklemden elde ettiğim bu x eşittir 2y ifadesini ikinci denklemde yerine yazarım. Şu demektir bu. X gördüğüm yere 2y yazacağım demektir. 3 çarpı 2y 6y artı y eşittir 21'dir. Buradan 7y eşittir 21'dir ve y eşittir ne bulursunuz? 3 bulursunuz. Y'yi 3 olarak buldum.
X de 2y idi zaten. Dolayısıyla x eşittir 2 çarpı 3'ten 6 elde ederim. Görüyorsunuz bu denklemin çözümü de x 6 y 3 değeridir arkadaşlar. Arkadaşlar son sorumuz bir gene yeni nesil soru. Teraziler vermiş bize. Yukarıda görülen eşit kollu teraziler demiş. Birbirine özdeş aynı şekildeki cisimlerle dengededir. Ne diyor bize? Kare şeklindeki veya küp şeklindeki cismin kütlesi kaç kilogramdır diyor. Şimdi arkadaşlar biz şunların her birinin kütlesine x diyelim bakın. X, x, x. Şunların her birine de y diyelim. Dolayısıyla birinci denklemden, birinci teraziden ben ne elde ederim? 3x eşittir 2'ye denklemini elde ederim. Şimdi ikinci teraziye bakarsanız bu defa da x artı y eşittir 10 denklemini elde ederim. Bakın karşımda iki bilinmeyen iki tane denklem var. Benden bunları çözmemi istiyor. Şimdi arkadaşlar gene burada yapılabilecek bir sürü şey var. Örneğin şunu yapabilirsiniz. Gelin bu defa daha değişik bir şekilde çözelim. Şimdi 3x 2y'ye eşitse arkadaşlar ben x'i 2k olarak y'yi de 3k olarak alabilirim. Bunu oran orantı konusunu gördüğümüzde daha net anlayacaksınız. Şimdi o zaman x yerine 2k yazarsanız, y yerine de 3k yazarsanız 10 bulursunuz. Dolayısıyla 5k eşittir 10'dur. Bakın k'yı 2 bulursunuz. Gördünüz mü? K'yı 2 olarak bulduktan sonra bana neyi sormuştu? Y'nin değerini sormuştu. Y neydi arkadaşlar? 3K idi. Dolayısıyla 3 çarpı 2'den y'nin kütlesini 6 kilogram bulurum. Ve sorunun cevabı 6 kilogramdır arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar bugün denklem çözme gibi çok geniş bir konuyu çok hızlı bir şekilde işledik. Ama karşımıza sadece birinci basamak sınavında çıkabilecek basit denklem modelleriyle işledik. Tabii örneğin trigonometri konusunu gördüğünüzde işte trigonometrik denklemler çözüyorsunuz. Efendim logaritma konusunu gördüğünüzde logaritmik denklemler görüyorsunuz. Ama işin ucunda temel olarak burada yaptıklarımız vardır zaten. İlerleyen konularda konularımız genişledikçe daha geniş denklem modelleriyle zaten karşınızda olacağız. Evet bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.